Şşt erkeğin zillisi,
Evet sevgili izleyenler, şu anda e, Yola Geldi köyündeyiz. Birazdan asker eğlencemiz başlayacak. E, misafirlerimiz, köylüler e, Edirne'den, Kırklareli'den, İstanbul'dan geliyorlar. E, buradaki alanı hınca hınç dolduracağız ve askerlerimiz konvoy eşliğinde geliyorlar ve birazdan babalarıyla konuşacağız. E, sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. Penceresi aralı her senden gelecek cefalara, nazlara sözler.
Evet sevgili izleyenler, e, yavaş yavaş eğlencemiz başlıyor, cemiyetimiz başlıyor. Çok değerli köylülerimiz, çok değerli konuklarımız, e, hanımefendiler, beyefendiler, amcalarımız, teyzelerimiz, gençler, e, İstanbul'dan gelenler de var değil mi abi? Çevre illerden, ilçelerden.
Var, var.
E, asker babalarımız burada. Gerçekten e, önemli bir gece. E, üç tane aslan parçasını, delikanlı yiğidimizi askere uğurlayacağız bu akşam. O yüzden e, burada buluştuk. Bizler de Rumeli T V olarak, Balkanlar T V olarak e, buradayız. Gerçekten kendilerine de nazik davetleri için bir kez daha ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Trakya'mızda olmak, Edirne'de olmak, böyle bir gecede olmak e, bizim için gerçekten e, mutluluk verici. Buraya büyük bir mutlulukla, mutlulukla geldik. E, sevinçle geldik.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. E, Hakan abi, temin biraz e, duygulandın ama e, asker ocağına yolculayacağız evlatlarımızı.
Evet, duygulandım. İnşallah.
Delikanlı olacaklar, vatan borcunu ödeyecekler. Sonra da e, dönüşte de Allah inşallah e, hayırlı tezkereler versin. E, hayat kuracaklar. Bu vatan onlara emanet. Hani biz
Evet.
Vatana millete hayırlı olsun.
biz bir nesildik. Şimdi onlar arkamızdan gelen bir nesil. Birkaç cümle, hem duygular hem düşünceler abi.
Evet. Tabii öncelikle dediğim gibi gururluyum, e, heyecanlıyım. İnşallah Allah e, tüm askerlerimizin e, ayağına taş değdirmesin. Sağ salim hepsi gidip gelsinler. E, Rabbim onları korusun.
Amin.
Biz burada onları bekliyor olacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Evet, Taner abimiz yanımızda. Taner abi, sen maşallah e, asker babası ama sanki askere gidecek gibisin. Biraz sakallarda.
Bir daha istediler, bir daha gideriz Allah'ın izniyle.
Vatan için o görevi yapmaya hazırız.
E, vatan için e, tekrar gideriz yani seve seve.
Allah razı olsun. Hepimiz öyle.
E, gurur verici bir duygu. Yani e, bütün annelere, babalara Rabbim bunu nasip etsin. Bir asker anası babası olmayı nasip etsin.
Amin.
Allah hiçbir askerimizin ayağına taş değdirmesin inşallah.
Allah razı Ee, çok güzel ifade ettiniz.
Cümlemizden inşallah.
Hemen Ayhan abiyle hep İstanbul'dan kontak halinde olduk. Abi hazırlandık. Ayhan abi geliyoruz. Ayhan abi de Şükrü geliyor musunuz? Abi diyorum yaklaştık geliyoruz. Geldik çattı.
Çok şükür buluştuk.
Çok şükür Allah yardım etti. Nasip etti. Böyle sağlıkla sıhhatle ulaştık. Sevgili Ayhan abi sen de İstanbul'dasın ama biz de İstanbul'dayız ama burada olmak, evladımızı askeriye göndermek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Ee, Rabbim tüm askerlerimizin ayağına taş değdirmesin.
Amin. Allah razı olsun.
Vatan onlara emanet.
Allah razı olsun.
Allah onlardan da razı olsun.
Eyvallah.
İnşallah giderler sağ salim gelirler. İsteğimiz bu.
İnşallah. Ee, bizler her zaman bu bizim bir kültürümüz. Biz askerlerimizi e, böyle bir düğün ve bayram havasında uğurlarız. Bu da bizim milletimizin güzel bir hasreti. Bu çünkü her yerde olan bir şeydir. Yani bu kadar neşeyle, bu kadar coşkuyla işte konvoylar geçiyor. Müzik, eğlence var, sevinç var, yemeğimizi yedik. Ee, bayram, coşku, düğün, dernek. Hani en yüksek seviyede askerliğe verdiğimiz değer bu bizim. Evet. Ve e, askerlik e, ocağına, peygamber ocağına vermiş olduğumuz kıymet. E, ne mutlu sizlere ki bu evlatları yetiştirdiniz. Allah sizden razı olsun. Rabbim sayılarını çoğaltsın.
Amin.
E, sizlere bağışlasın.
Amin.
Vatana, millete hayırlı evlat olsunlar. Allah'a kul olsunlar.
Amin inşallah.
Bu vatan olduğu sürece çok asker yetiştirecek Türkiye Cumhuriyeti.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Ne güzel bir gelenek değil mi Hakan abi? Böyle başka bir ülkede olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Böyle bir askere uğurlarken böyle bir coşku, evet, böyle bir sevinç yoktur.
Kesinlikle. Tabii ki onlar bizim hani, kınalı kuzularımız. E, sonuçta bu şekilde gönderiyoruz. Tabii ki sağ salim kavuşmak istiyoruz. Rabbim dediğim gibi onları korusun. E, Rabbim vatanımıza, milletimize e, zeval vermesin.
Amin.
İnşallah sağ salim kendilerini burada bekliyor olacağız biz.
Amin. Rabbim ordumuzu karada, havada, denizde muzaffer eylesin.
Amin.
Allah devletimize zeval vermesin. Amin. İdarecilerimize basiret versin. E, ordumuza güç kuvvet versin. En büyük asker bizim asker diyoruz.
Bizim asker. Evet.
El sallıyoruz. Onları güle güle uğurluyoruz. İnşallah Allah hayırlı tezkereler versin.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Amin, amin. Allah razı olsun.